Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok kolay, mayasız, çayınızın demini alana kadar hazırlayabileceğiniz poğaça tarifi videosu hazırladım. Poğaça tarifimizin detayları için lafı hiç uzatmadan hemen yapım aşamasına geçiyorum. Poğaçamızın hamuru için yoğurma kasesine 150 gram kadar tereyağı ekliyorum. Ben tereyağımı mikrodalgada biraz fazla ısıttığım için eridi arkadaşlar. Sizler oda ısısında yumuşatmaya özen gösterin. Tereyağı yerine katı yağ da kullanabilirsiniz veya sadece bir su bardağı sıvı yağ olarak da tereyağsız yapabilirsiniz. 1 su bardağı yoğurdumu sulu tarafından ekledim. Yarım su bardağı sıvı yağımı da ekliyorum. 2 adet yumurtamı ekliyorum. Bir tanesinin sarısını üzeri için ayırdım yumurtamın. 1 tatlı kaşığı toz şeker, 1 küçük tatlı kaşığı tuz ekledim. 1 tatlı kaşığı kadar da mahlep ekledim. Mahlep eklemeseniz de olur. Malzemelerimi güzelce karıştırıyorum ve sonrasında bir paket kabartma tozumu da ekliyorum. Kabartma tozumu da ekledikten sonra spatula yardımıyla malzemelerimi karıştırıyorum. Unumu da azar azar ekleyerek ilk başta spatula yardımıyla karıştıracağım ve sonrasında elimle yoğurarak yumuşak bir hamur kıvamını alana kadar un eklemesi yapacağım. Toplamda 4,5 su bardağına yakın un ekledim. Tabii ki kontrollü şekilde azar azar ekleyerek yumuşak bir hamur kıvamını alana kadar siz un eklemesi yapmaya özen gösterin. Kullandığınız malzemelere göre veya un marka kalitesine göre değişebileceği için lütfen ununuzu kontrollü şekilde eklemeye özen gösterin. Hamurumun içinde tereyağı da olduğu için çok fazla un eklemesi yapmadan ilk önce kıvamını kontrol ediyorum. Bakın hamurum yumuşak olduğu halde ben un eklemesi yapmayacağım. Çünkü içinde tereyağı olduğu için yoğurdukça hamurum daha güzel toparlanacak. Hamurumu tezgahıma aldım. 1-2 dakika yoğurdum. Artık elime ve tezgaha yapışmıyorsa un gerekli değil arkadaşlar. Artık un eklemesi yapmayacağım. Hamurumu güzelce toparlayıp hamur kesme aparatımla parçalara ayıracağım. Ben 15 beze olarak yapacağım poğaçalarımı. Sizler dilerseniz daha büyük poğaçalar yapacaksanız veya daha ufak poğaçalar tercih ediyorsanız beze sayınızı azaltabilir, çoğaltabilirsiniz. Bezelerin büyüklük, küçüklük ayarlayarak elimin içinde yuvarladıktan sonra tezgahıma alıyorum bezelerimi ve elimle açma işlemine geçiyorum. Çok inceltmeden açmış olduğum hamurumun ortasına peynir koyuyorum. Ben kahvaltılık süzme peyniri kullandım. Sizler dilediğiniz iç harcıyla yapabilirsiniz. Uç kısımlarını da kapatarak üçgen şeklini verdikten sonra kenara alıyorum ve tekrardan ikinci bezemi de aynı şekilde yaparak sizlere tekrardan göstermek istiyorum. Hamurumu çay tabağından biraz daha büyük olacak şekilde elimle bastırarak açtım. Orta kısmına süzme peynirimi koydum ve uç kısımlarını bu şekilde kapatıyoruz ve sonrasında hafif elimle bastırıyorum.
Poğaça şeklimi hazırladıktan sonra tekrar aynı şekilde bezelerimi açarak devam edeceğim. Bu arada arkadaşlar, ben de poğaçalarımı hazırlarken sizlere küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, daha güzel tariflerden haberdar olmak için zil sesini açmayı unutmayın. Bu sayede başka güzel yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Poğaça hamurlarımın hepsini aynı şekilde verdikten sonra yağlı kağıt serilmiş tepsime yerleştiriyorum. Kenarda ayırmış olduğum bir adet yumurta sarımı da güzelce karıştırıp poğaça hamurlarımın üzerine sürüyorum. Dilerseniz yumurta sarınıza birkaç damla pekmez damlatabilirsiniz daha güzel kızarması için. Poğaça hamurlarımı yumurta sarısı sürerken ben de bu arada fırınımı açtım arkadaşlar. 180 derece alt üst fanlı ayarda. Öncesinde mutlaka fırınımızı ısıtmayı ihmal etmeyelim. Poğaçalarımın üzerine yumurta sarısı sürdükten sonra orta kısmına beyaz susam kullanacağım. Sizler dilerseniz sade olarak veya çörek otu da serpiştirebilirsiniz. Poğaçalarımı susamını da gezdirdikten sonra artık poğaçalarım fırına girmeye hazır. Öncesinde 5 dakika ısıtılmış 180 derece alt üst fanlı ayarda orta rafta poğaçalarımı pişirmek üzere fırınıma koyuyorum. Poğaçalarım benim fırınımda yaklaşık 40 dakikada pişti. Tabii ki sizlerin fırınına göre bu süre zaman değişebilir. Gördüğünüz gibi poğaçalarım da çok güzel kabarmış ve gerçekten kokusuyla da mutfağa çok güzel poğaça kokusu sardı. Hemen sizlere yakından da iç dokusunu da göstermek istiyorum. İçinde tereyağı da olduğu için tabii ki normal mayalı poğaça gibi yumuşacık bir poğaça olmuyor. İlk de yumuşak, sonrasında soğudukça kıyır kıyır olan bir poğaça tarifi. Ani gelen misafirlerinize çay saatlerinize hazırlayabileceğiniz bu kolay poğaça tarifini hemen sizlere yakından da göstermek istiyorum. Tadıyla da lezzetiyle de beğeneceğinizi umduğum bu poğaça tarifini umarım sizler de dener beğenirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun. Başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.